Merhaba sevgili izleyenler, hepiniz Lezzetistanbul YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ev ortamında armut pekmezinin kolayca yapılışını anlatacağım. Pekmezi hazırlarken ben kendi bahçemizden topladığım armutları kullanacağım. Ekranda da gördüğünüz gibi armutların büyük çoğunluğu yerdeydi. Kalan armutları da ben dalından silkeledim ve büyükçe bir leğen armut toplamış oldum. Öncelikle toplamış olduğum armutları birkaç kez yıkayarak işe başladım. Armutların her birini bu şekilde dörde bölerek çekirdekli kısımlarını ve çürüyen yerlerini alarak temizledim. Bu sene armutlarımızdaki verim geçen yıla oranla oldukça düşük. Geçen yıl armutları temizlerken sadece çekirdekli kısımlarını alırken bu sene e, çürüyen yerlerini de atmak zorunda kaldığım için hemen hemen ayıkladığım armut kadar çöpü çıktı. Bu şekilde tüm armutları temizledikten sonra tekrar temiz sudan geçirdim ve süzdürdükten sonra artık kaynatacağım tencereye aldım. Benim en büyük tencerem bu olduğu için bu tencereyi kullandım. Gördüğünüz gibi armutlar ağzına kadar doldurdu. Sonrasında tencereyi ocağın üzerine alalım ve soğuk suyla tencereyi iyice dolduralım. Sonrasında armutlar iyice yumuşayana kadar armutları pişirelim. Yarıya yumuşadığında tencereyi alt üst ederek karıştıralım ve armutların hepsinin eşit şekilde pişmesini sağlayalım. Ve armutlar iyice yumuşayana kadar kaynatmaya devam edelim. İstediğimiz kıvama geldiğinde tencereyi ocaktan alalım ve ekranda da gördüğünüz gibi delikli bir süzgeçten süzelim. Süzme işlemi bittikten sonra çıkan suyu soğutarak buzdolabında bekletelim. Şayet hava serinse buzdolabında bekletmeye gerek yok, serin ortamda beklemesi yeterli. Süzgeci mutlaka temiz bir kap veya tencerenin üzerine koyalım çünkü e, çıkan bu suyu da kullanacağız. Posanın iyice süzülmesi için ekranda da gördüğünüz gibi armutların üzerine bir tepsi, üzerine de bir ağırlık koyalım ve bir gece bu şekilde bekletelim.
Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Ekranda da görüyorsunuz benim kullandığım tepsi biraz büyük ama e, sizler e, süzgeçten daha küçük bir tepsi veya düz kapak kullanırsanız posanızın suyu çok daha güzel bir şekilde çıkacaktır. Ve ertesi gün ne zaman kaynatma işlemine başlayacaksanız o zaman üzerinden ağırlıkları alalım. Ben öğle saatlerine kadar bu şekilde beklettim. Çıkan posanın suyunu daha önce süzdüğümüz suyun üzerine tekrar ince delikli bir süzgeçten süzerek koydum. Daha sonra ise kaynatacağım tencerenin içine bütün suyu aldım ve ocağın üzerine koydum. Ve bu şekilde ocağın üzerinde pekmez kıvamını alıncaya kadar kaynatmaya devam ettim. Bu şekilde yüksek ateşte bir saat kadar kaynatalım. Ancak bir saatin sonrasında mutlaka kontrollü şekilde kaynatmaya devam edelim. Ben bir buçuk saatten fazla kaynattığım için benim pekmezim biraz koyu kıvamlı oldu. Sizler daha sulu bir pekmez istiyorsanız mutlaka bir saatten sonra kontrollü şekilde kaynatmaya devam edin. Ekranda da gördüğünüz gibi pekmeziniz bolca köpük saçıyorsa artık olmuş demektir. Hazırladığınız pekmezi şayet hemen tüketmeyecekseniz dezenfekte edilen temiz kavanoza sıcağıyla doldurup bu şekilde ters çevirdikten sonra uzun süre saklayabilir ve daha sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Ve armut pekmezi muhteşem rengi ve aromasıyla artık servise hazır. Daha önce hiç yapmamış olsanız dahi elinizde malzeme varsa ve ne yapacağım diye düşünüyorsanız bu güzel tarifi mutlaka deneyiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.